Ah.
Ee, tamam orası indir artık.
Hop.
Hadi tamam.
Bak.
Barıştık biz.
Ne? Nasıl oldu?
Seren'e bütün duygularımı en içten şekilde anlattım. O da bana şans verdi. Yani artık her şeye yeniden başlıyoruz.
Harikasınız bir tanem benim. Gel Seren'cim seni bir öpeyim. Oh, ah güzel torunum. Harikasınız. İnşallah iyi olur. Çocuklar bak evliliklerini kurtarmak için bir çaba göstermişler. Herhalde bir kutlamayı hak ediyorlar değil mi?
Ben kutlayacağım, ben kutlayacağım.
Evet ya niye durdunuz öyle? Ay, çok tatlı.
Canım, kutluyorum. Şükürler olsun.
Bahar, sen kutlamayacak mısın?
Kutlarım tabii ki. Ama sana bir şey söylemezsen vicdanım rahat etmeyecek Seren.
Hı.
Na- nasıl buldum, nasıl oldu orasını hiç sorma. Ama e, kaybolan disk bende.
Böyle bir şey yapamazsın Bahar lütfen.
Yaptım şu an.
Tamam babaanne, tamam, tamam, tamam. Annem doğru söylüyor. Hiçbiriniz inanmadı değil mi o kız beni zorla öptü derken? O zaman hep beraber izleyelim ve hep beraber görelim. Değil mi?
Uras ne yapıyorsun?
Seren de benim ne kadar değiştiğimi ve dürüst olduğumu anlar. Sonrasında da bu diskle ne yapacaksa karar verir, değil mi?
Yalnız o görüntülerle mahkemede seni boşayabileceğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama sana verdiğim sözü de çok iyi biliyorum. O yüzden inanmazsınız şimdi bana, güvenmezsiniz. Bilgisayarı alıp geliyorum. Evet Seren, buyurun lütfen. Geçip izleyebilirsin. Hatta hep beraber izleyelim. Ben sizi izlemek istiyorum çünkü.
E boş bu.
Boş. Boş.
Yok.
Bir şey yok.
Aa.
Nasıl? Bir şey yok.
Ay, boş bu. Anne.
Ne anne?
Nasıl boş?
Bahar.
Nasıl boş ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bak görüyorsun işte Seren. Annem bizim evliliğimizi sınamaya çalışıyor.
Ne?
Görüyorsun değil mi?
Niye sınasın ya?
Görüyorsun, riski görecektim, kaçacaktım değil mi? Ama kaçmadım Seren. Kaçmadım. Bak görüyorsun buradayım.
Oğlum ne diyorsun sen?
İnanıyorsun değil mi bana artık?
Ne, ne demek o? Ben neden öyle bir şey yapayım oğlum? Benim bir, bir... Vallahi bak benim hiçbir şeyle ilgim yok.
Yok, yok, yok.
Boşuna kendini yorma Bahar.
Yoktur zaten.
Ben seni tanıyorum ve beni yanıltmadığın için tekrardan sana teşekkür ederim.
Nasıl?
İyi ki varsın.
Canım neden? Nasıl?
Yalnız o teşekkürü bana edeceksin sevgilim. Seni yanıltmayan benim, annem değil.
Yok Uras'cığım, annen. Çünkü gerçek görüntüler bende.
Ne? Ne?
Nasıl?
Nasıl?
Nasıl sende?
Bende.
Ama
Nerede peki görüntüler?
ama şeyde...
Kim verdi sana görüntüyü? Kim verdi sana görüntüyü Seren?
Ee, ama Seren... Dur. Tamam dur, seni ilgilendirmez bir kere.
Seren öyle bakıp durma.
Ne oldu?
Nereden buldun görüntüleri?
Seni... Hayır, seni
Nereden buldun?
Ne oldu?
Bakma öyle bana şov yapma.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu koşun? Ne, ne oldu? Ne oldu ya?
Anne!
Koşun!
Ne?
Ne oldu size? Ne oldu size?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.